Kanunda Turgay Coşkun arkadaşımız. Değdi saçlarıma bahar küleği, nazende sevgilim yadıma düştün. Sevenin bahtına bir güzel düşer. Sen de tek sevgilim aklıma düştü. Nazende sevgilim yadıma düştü. Sen de tek sevgilim aklıma düştü. Nazende sevgilim yadıma düştü. Gözlerim Yoldadır, kulağım seste. Ben seni unutmam en son nefeste. Ey ceylan bakışlı, ey boyu beste. Gurbette sevgilim aklıma düştü. Çok az geliyor ses. De sevgilim yadıma düştü. Gurbette sevgilim aklıma düştü. Nazende sevgilim yadıma düştü. Sensiz dağ yoluna çıktım bu seher. Öksüz kumru gibi güller laleler. Sen niye yalnızsın sordular eller. Gurbette sevgilim aklıma düştü. Nazende sevgilim yadıma düştü. Gurbette sevgilim aklıma düştü. Nazende sevgilim yadıma düştü. Sen de tek sevgilim aklıma düştü. Nazende sevgilim yadıma düştü.
Çok teşekkür ediyorum değerli alkışlarınız için. Ee, bu alkışları Tugay kardeşim için ve sabahleyin provaya geldiğimde çok gururlanarak ve heyecanlanarak izlediğim e, kolej orkestrası ve korosu için istiyorum lütfen.
Çok naziksiniz efendim. Bir olur mu diye ben burada e, heyecanla bekledim ama başka bir sürprizimiz var değil mi? Onu söyleyelim hemen. Efendim bir daha tekrarlamakta fayda görüyorum. Türkiye Eğitim Derneği Çok Sesli Korosu'na, Türk Eğitim Derneği Orkestrası'na, e, koronun değerli şefi Sayın Serdar Dilekçan'a, orkestranın değerli şefi Sayın Ahmet Ünlü'ye, solistlerimiz efendim, Sayın Ceyda Maral'a ve elbette Murat Karahan'a tekrar tekrar teşekkürler ve kocaman alkışlar. Murat, Allah'tan ışık suratımıza vuruyor da biz buradaki kalabalığın büyüklüğünü görüp çok fazla heyecanlanamıyoruz. Çünkü bilmiyorum biliyor musunuz ama Avrupa'nın en büyük salonundayız şu anda ve hınca hınç dolu salon. Bunu doldurmayı başardık. Üstelik önemli olan bu kalabalığın niceliği falan değil, niteliği de o kadar kıymetli ki biz kat be kat gururlanıyoruz efendim. Çok büyük bir aileyiz. Çok büyük bir aileyiz. Bu salon da yetmez bize. Bu salon da yetmez bize ama biz sembolik olarak şu anda aramızda bulunan siyaset, iş, sanat, medya, spor dünyasından birkaç ismi sahneye davet edeceğiz ve hep birlikte onlarla İzmir Marşı'nı söyleyeceğiz. Siz de bayraklarınızla bize oradan eşlik edip <laughs> mahcup etmezseniz çok seviniriz. Ben isimleri sayacağım. Ee, ya ben orada olacağım ama sahneye çıkmayayım diyen de oldu. Ee, gönlünden sahneye çıkmak geçen de oldu. Ben isimleri sayacağım ve buraya bekliyorum efendim. Mikrofonlarımızı da alalım lütfen. Öncelikle tabii sevgili başkanımız, Türkiye Eğitim Derneği Genel Başkanı Sayın Selçuk Pehlivanoğlu. seksen bir yılı mezunu. Bayanların mezuniyet yılını söylemeyeceğim. En başta da kendiminkini. Efendim, emekli öğretmenlerimizden Sayın Seydi Dinçtürk ve Nedime Madanoğlu.
Her yaştan T E D mezunumuz var koromuzda. iki bin altı Türkiye Güzeli Merve Büyüksaraç. Onun mezuniyet yılını halen söyleyebilirim. O iki binli yıllarda, iki bin altı. Limak Yatırım Yönetim Kurulu Başkanı Ebru Özdemir. Avrupa Birliği Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Doktor Burak Erdemir. Zürih Sigorta C E O'su Sayın Yılmaz Yıldız. Milletvekillerimizden Sayın Aylin Nazlıaka, Güven Hastanesi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Nüket Küçükel, Ankara Barosu Başkanı Metin Feyzioğlu, hocalarımız efendim, onlara bir kocaman alkış daha. Seydi Dinçtürk, Nedime Madanoğlu. Meslektaşım Defne Sarısoy efendim, sunucu. Akfen Holding C E O'su Süha Güçsav, Finansbank Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sinan Şahinbaş, T E D Ankara Koleji Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Sunullah Salırlı, Operatör Doktor Mustafa Akyol, sanatçı, oyuncu Tamer Karadağlı, gazeteci Reha Muhtar, Devlet Eski Bakanı Ayfer Yılmaz, Güriş İnşaat Genel Müdürü Müşfik Yaman Türk, Merkez Valisi Ertuğrul Dokuzoğlu, Vestel Elektronik Yönetim Kurulu Üyesi Ahmet Kılıçoğlu, Anayasa Mahkemesi Başkan Vekili Serruh Kaleli, Yıldırım Tuğrul Türkeş milletvekillerimizden, gazeteci Nur Batur, Koç Üniversitesi Rektörü Ümran İnan, Anayasa Mahkemesi Eski Başkanı Tülay Tuğcu, sanatçı Filiz Akın efendim, emekli büyükelçilerimizden Murat Sungar ve T E D Üniversitesi Rektörü Sayın Öktem Vardar. Ünlüler Koromuzun da bir şefi var elbette ve gecemizin sanat danışmanı Beyhan Murphy'yi de davet edelim hemen. Kendisi de Ankara Koleji mezunu, onu da atlamayalım. Ona bir de teşekkür alkışı rica edelim. Kolay değil bu kadar dev bir koronun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Evet ve e, Devlet Opera ve Balesi Genel Müdürü Sayın Rengim Gökmen'i de ben rica edeceğim hemen. Zannediyorum birkaç kelime söyleyecek bize kendisi.
Efendim buyurun, çalışıyor mikrofonumuz. Buyurun. Sizi seçmişler konuşmanız için. Buyurun efendim.
Değerli konuklar, ülkemizin aydınlanma sürecinde seksen beş yıldır gerçekten bir meşale gibi yanan bu kuruluşun yaş gününde birkaç cümle söyleme onurunu bana bahşettiler. Gerçekten bu onuru omuzlarımda hissediyorum. Benim kişiliğimin oluşmasında, yaşamımdaki en önemli öğretileri edindiğim ilkokulun ilk dördü, dört yılında yaşamış olduğum okulun bana kazandırdıklarını şu anda bile hissediyorum. Bütün hocalarım nur içinde yatsınlar. Ama gerçekten bu akşam şuna tanık olduk ki bu çok değerli orkestra, değerli hocalarıyla ve değerli koro bize gerçekten bu okuldan, bu eğitim kaynağından bu kadar büyük bilim adamının, bu kadar büyük iş adamının, bu kadar önemli doktorların, girişimcilerin ve sanatçıların yetişmesinin boşuna olmadığını kanıtladılar. Gerçekten inanılmaz bir başarı bence bu. Onları yürekten alkışlıyorum huzurlarınızda ve gerçekten bir kolejli olmaktan gurur duyduğumu bir kez daha ifade ediyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim. Ben de nacizane korodaki yerimi alıyorum. Gerçi playback yapmayı planlıyorum. E, Murat Karahan'dan sonra başka türlüsü olmaz. Ve Sayın Şefim, İzmir Marşı için hazırız efendim. Aslında mikrofonlara yaklaşabilirsiniz. Ee... <laughs> Ben size yaklaşabilir miyim Sayın Başkanım? <laughs> Bizim koromuz içinden okuyor zannediyorum. Şefim, şefim olmadı, olmadı. Baştan başlayalım diyorlar başkanım. Olmadı, yakışmadı efendim. Olmadı. Baştan başlayalım diye rica ettiler. Kusura bakmazsanız çok uzaksınız mikrofondan lütfen.
Şu,
E siz de yani bu kadar ünlüyü, böyle bir koroyu buldunuz. Biraz motivasyon, alkış.
şimdi şöyle,
Ha? Tamam.
şimdi efendim,
Koro içinden okuyor şarkıyı.
bu, bu, hayır, bu, bu dört sesli yazılmış olduğu için Muammer Sun hocamızın düzenlemesi bu. Bunun bir girişi vardı.
Peki hocam.
Şimdi Serdar hocam, ee, o girişten sonra Serdar hocama bakarsanız, mikrofonları da yaklaşalım lütfen.
Halledecek bu işi diyorsunuz. Koro şefimiz. Amatörlük olur. Kariyer planımda değişiklik düşünüyorum.